Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazan şimdi herkese selam. Note 10 Lite sim kartla hafıza kartı nasıl takılır onu size paylaşacağım. Sim kartla hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Kendi iğnesi derken zaten bunlar standarttır. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonları açabilirsiniz. Peki kendi iğnesi olmadığı zaman ne yapabilirim diyorsanız, kendi iğnesi olmadığı zaman normal iğne, toplu iğne ya da dikiş iğnesiyle açabilirsiniz. Fakat ucu penseyle kestirdikten sonra ucu biraz köreltin, sürekli değil geçici olarak kullanabilirsiniz. Peki sivri ucuyla açarsam ne mi olur? Sivri ucuyla açarsanız hemen deneyelim. Şöyle yuvaya takıyoruz ya. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman ucu sivri ya. Bastırdıkça daha çok aşağı iner. Cihaz garantiliyken garanti dışı olur. Sivri ucuyla açmaya denemeyin. Çünkü cihazınız zarar görür. Bilginiz olsun. Şimdi kendi iğnesiyle açalım. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi mekanizma var. Şu şekilde atıyor. Şu görmüş olduğunuz hepsi burada sim kartın işareti var. Kesik tarafı bu tarafta ve sim kartın üzerinde de kesik yeri var. Şu şekilde. Şöyle takıyoruz. Hafıza kartı ise hemen arkasına takıyoruz. Şu şekilde. İkisini de çift tarafı arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Taktıktan sonra biraz beklememiz gerekiyor. Şu an servis yok yazısı var. Biraz da operatör ismi buraya gelir. Şöyle gördüğünüz gibi. Eğer ki sim kartı ve hafıza kartı taktıktan sonra görmüyorsa telefonu kapatıp açmanız gerekiyor ya da yeniden başlat yapmanız gerekir. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.